Sıradaki ödülümüz yılın Dijital Şehir Medyası Ödülü. Ödülünü teslim almak üzere sahneye Tokat'a Dair sayfasının kurucusu Süleyman Üzümcü'yü davet ediyoruz.
Sayın Süleyman Üzümcü geliyor. 100. Yıl Marka Ödülleri'nde RatelMedya, Luna Medya İşbirliği'nde Hilton Bomonti Otel'e de bu arada ne kadar teşekkür etsek azdır, değil mi? Ne kadar güzel bir sahne yapmışlar.
Bizi müthiş ağırlıyorlar. Çok teşekkür ederiz.
Evimiz, ev sahiplerimize, Hilton Bomonti'ye ayrı ayrı teşekkür ederiz. Tüm çalışanları bize çok güzel davrandılar.
Abi hoş geldin. Efendim herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Plevne kahramanımız Gazi Osman Paşa'nın şehri Tokat'tan sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlar getirdim. Tabii bu güzel gecede sizlerle beraber olmak benim ve şehrim adına gurur verici. Tabii hemşehrimiz Ceyhun Yılmaz ve Pınar Hanım'la birlikte aynı sahneyi paylaşıyor olmak da ayrı bir keyif. 11 yıldır Tokat tanıtım adına Tokat'a dair markasıyla hizmet vermeye çalışıyorum. Tabii bu gayretlerimizi de karşılıksız bırakmayan organizasyon komitesine çok teşekkür ediyorum. Dünya üzerinde yaşayan 3 milyon Tokatlı adına alıyorum bu ödülümü de. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben de onlardan biriyim, teşekkür ediyorum. Dionysos'un mekanına, Emrah Baba'nın türbesine, bütün Tokat'a saygılar, sevgiler efendim.
Tebrik ediyoruz.